Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Artist kanala hoş gelmiş bulunmaktasınız. Bugün takımlı ölüm maçı ambar yapacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim isterseniz. Hemen hemen en düşük seviyede benim. Ama en yüksek leşi de ben yapabilirim. Arkadaşlar seviye atlasın M416 artı full bir şekilde bu bölüm oynamayı daha çok seviyorum. Güncellemeyi de bu arada yeni indirdim.
Cover me!
Maç başlasın bakalım.
Team match, let's go.
Scar'la ne kadar adam vurabiliriz meçhul.
Reloading!
The blue team has scored for the first time!
Bomba geldi. Bu sefer yedik. Sis attı adam, böyle bir şey var mı ya? M416'ya biraz alışmam lazım ya. Daha doğrusu geçmem lazım. Şu an Scar'da oynuyorum. İnanın karşı taraf oynamayı bilmiyor ve size %100 garanti veriyorum, bu maç bizim. Şu an ben ısınamadım ama emin olun bu maç bizim, yani %100. Şu an nedense ısınamadım. Hala ısınmayı bekliyorum. Çok acemi bir şekilde oyun oynuyorum şu anda gerçekten.
Cover me!
Yani garantisini size veririm ki bu oyun bizim arkadaşlar.
Kill! Reloading! Nice shot! Cover me!
Başlangıcımız gayet kötü oldu. Hala da şu an gerideyiz arkadaşlar.
Clear! Enemy down! Reloading!
Killing spree for the blue team!
Target down! Cover me!
Şu an bir sessizlik büründü. <laughs> Oyuna konsantremle alakalı arkadaşlar. Üst üste seri bombalar geldi. Çünkü şaşırdım yani, böyle bir kötü başlangıç.
The blue team is in the lead.
İkincisi karşı taraf da oynamayı tam bilmiyor. Şaşkınlık ister istemez suskunluğuma sebep oldu arkadaşlar. Ve biliyordum böyle bir şey olacağını. <clears throat> Yani ne olursa olsun oyun bizde, o bir kesin arkadaşlar.
Reloading!
Merak etmeyin. Yani her ihtimalle bizim. Çünkü böyle bir saçmalık olamaz yani.
Target down!
Karşı takım sürekli pusuyor, biz gidiyoruz. Zaten bu oyun oynayan bir insan pusarak oynayamaz.
Nice shot!
Sürekli rush, seri, atik, kulaklıktan ses kasacak.
Cover me!
Başka bir şekilde bu oyun dönmez yani. Dönüyorsa da karşı diğer takım hiç oynamayı bilmiyordur. En iyi açıklaması bu bence. Bu arada kanalımız günden güne büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Desteklerinizi verdiğiniz için teşekkür ederim.
Killing spree for the blue team!
Kanalıma abone olmayanlar abone olabilir. 1000 aboneye az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Karşı takım oyunu mu bıraktı, ne yaptı ya? Kimse yok. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Clear!
Karşı takımdan 2 kişi var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani insan zevk almıyor oyundan arkadaşlar.
Nice shot!
Gerçekten zevk almıyor. O da inanın ben hiçbir şekilde oynayamadım.
Killing spree for the blue team!
Niyeyse elime bir tuhaf geldi bir an.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
2 gündür girmiyordum, sebebi olabilir. Bilmiyorum ama yani hiçbir şekilde şu anda
Cover me!
Expired. Nice shot.
Şu anda iyi oynayamadım yani hiçbir şekilde arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu şekilde ben oyun sevmiyorum yani arkadaşlar.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
<clears throat> Zaten karşı takım bayağı bir hızlı başladı. Daha doğrusu biz kötü başladık. Ve sandılar ki kısa bir süre içinde oyunu bitirecekler. Ama ben dedim yani, ben dedim. Adım gibi eminim dedim. Bu maç bizim yani arkadaşlar.
Clear.
Bunu da bizim takıma güvenerek demedim, yanlış anlamayın.
Reloading.
Kendime güvenerek dedim.
Blue team victory.
17 leş. Bu maçta en az 24 leş hakkımdı yani arkadaşlar. MVP seçildik ama inanın sevinmedim yani, böyle bir hiç zevk alamadım arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bu nasıl bir tablodur ya? 17, 10, 7, 6, 17, 27, 34, 40. Ya tamam da hiç hoşuma gitmedi böyle bir maç. Karşı takım da tabii ki iki kişi değildi. Son zamanlara doğru çıktığı için böyle gözüktüler. Analizlerimizi de yaptık. Hiç iç açıcı bir maç olmadı arkadaşlar. İlerleyen zamanlar tabii ki daha... Bu arada ping de varmış zaten. Belki de onun da etkisi olabilir. Siz izlerken fark etmiyorsunuz ama sarı ışık yanıyor gördüğünüz gibi Avrupa'nın sol yanında. Belki onun da etkisi olabilir. İlerleyen maçlar tabii ki efsane bir şekilde kill rekoru yapacağız. MVP tabii ki her zaman seçileceğiz. Her zaman dediğim gibi yüksek bir seçim. Yani %90 yani her maçta, öyle söyleyeyim. Arena maçlarında. Klasik sandık kuponu kazanmıştım geçen iki tane. Çok girmiyorum zaten, yeni açtığım için hesabı. Direkt veriyor. Bir tane açalım bakalım ne gelecek. Yani gümüş parçacık çıkmazsa zaten şaşırırdım yani. Derdim ki bir yanlışlık var bu işte. Çıkması lazım. <laughs> Alıştık yani. Zaten buradan hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum. Bu nasıl bir şeydir ya?
Kazandığımız elbise bu arkadaşlar. Yani tatlı bir görünümü var. Farklı durmuyor. Sadece klasik farklı bir görünümü var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi isteyen ekleyebilir. Bütün istekleri onaylayacağım arkadaşlar. Kontrol ediyorum. Yani eski hesabım bayağı bir iyiydi. M416 kaplamaları, Kar 98, M24, Scarlet, Deagle yani bomba hepsinden hemen hemen vardı ama şu anda bu hesabı sizlerle beraber yeni sıfırdan kasmak için açmıştım. Dediğim gibi ilerleyen zamanlar tabii ki bayağı bir yükselteceğiz. Belki klan da kurabiliriz. Şu anki söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. 1000 aboneye az kaldı. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.